Kızım ne saklıyorsun arkana? <laughs> Gördüm ki.
Baba bana bir şey almış da.
Ne almış? Baba sana ne almış? Aa, çok güzel bir süpürge.
Hadi süpürgeyi açıyorum.
Bakabilir miyim? Aç bakalım süpürgeyi.
Bunu yıkayayım mı?
Açabiliyor musun? Dur ya. Dur, şöyle şuralarında bantlar var.
Yani edermişim.
Bantlarını açalım.
Ben açayım.
Hadi şuradan aç bakalım Nefes.
Tamam açayım.
Açılıyor mu?
Açabiliyorum.
Bak bakalım. Aferin sana. Böyle ben de sana yardım edeyim.
Uy, çıkartamıyorum. Yardım edermişim.
Şöyle. Şöyle şunu da bir saniye anneciğim şöyle yapalım. Heh, şurasından çekmen lazım. Ben kutuyu tutayım, sen çek. Çek.
Ay, çıkartamadım.
<laughs>
Ne kadar zormuş.
Bakalım. <laughs> İşte geldi. Ay düştü düştü düştü. Bu boş artık, içinde bir şey yok.
Hmm.
Bu da süpürgenin hortumu.
Bunda bir aa, arkadaşlar bunlar var bakın.
Evet, dur onları da açmamız gerekecek arkadaşlar.
Ben açayım mı?
Şöyle.
Aa, bunu da ben açacağım.
Tamam. Aç bakalım. Çek şöyle. Aferin kızıma.
İşte süpürgemi yapıyorum.
Bravo. Buraya getirir misin anneciğim? Buraya getir. Burada gösterelim arkadaşlarına.
Süpürgemi yapacağım.
Dur bir saniye. Hortumu şuradaydı. He, tamam, onu oraya tak. Tak onu oraya, evet. Tak bakalım, takabildin mi?
Bu ne? Yete. Bu ne anne?
Bunu taktık Nefesciğim.
Anne bu ne peki?
Bunun ucuna da bu boruyu takıyoruz. Borusunu tak.
Şu anda da bunu.
Evet, o da ucu. Süpürme, süpürme yeri.
Ama bunu, ama bunun adı ne?
Arkadaşlar şöyle pil yerleri var.
Evet.
Önce pil yerlerini bir takalım. Nefes güzelce takıyor pil yerlerine. Hayır, öbür türlü takacaksın. Anneciğim öbür tarafı. Heh, evet.
Buraya.
Aferin.
Hepsini buraya mı takacağım? Bunu buraya.
Hı hı. Tamam. Şimdi dur, şunda bir yanlışlık oldu galiba. Bir saniye anneciğim, şu pile bir bakayım.
Neydi?
Evet, şimdi şöyle bir. Anneciğim süpürgeyi tutar mısın? Sıkılaştırayım.
Tamam, sonra ben bir yere gidip diyeceğim.
Tamam. O zaman sen gidebilirsin ben sıkıştırana kadar. Hadi bakalım. Ben de bunu güzelce bir sıkıştırayım iyice. Sonra bir deneyelim bakalım çalışıyor mu?
Taşıyor. Hadi.
Evet, sık bakalım. Sen de son kez sık bakalım. Bence yeter. Heh. Şimdi çevir. Düğmesine bas bakalım çalışıyor mu?
Suyun biraz şuraya şifreyeceğim.
Orayı mı süpüreceksin? Bas bakalım.
Aa, çok güzelmiş ya.
Bak burada şey çekti.
Bu ışığı falan da var, sesi çok güzel.
Bir de arkadaşlar bak bunu az önce şey çekti.
Halıyı süpür halıyı. Oh oh oh, ne güzel ya. Ay bir tane yere çöp atalım bakalım çekiyor mu gerçekten Nefes, deneyelim mi?
Oyu.
Bakalım bir şey bulalım. Nefes.
Ne?
Şuraya iki parça kağıt koydum bakalım çekecek mi? Bir denesene bakalım çekecek mi gerçekten. <laughs>
Daha da küçücük.
Daha da mı küçücük olması lazım? Ama bunun bence vakumu yok ya. Bu kağıt falan çekmiyordur.
Evet.
Köpük çekiyormuş ya, köpük deneyelim olur mu?
Hayır.
Yalnız arkadaşlar çok güzel değil mi ya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır bak. Şimdi ben şurada bir şey gördüm. Bunu çekeceğiz. Ay çektim.
<laughs>
Ama bak şuraya.
Şunlar ne Nefes? Ha, bunlar sadece yanında düğme değil mi? Bir şey değil.
Evet.
Ha, tamam.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeyim.
Hı.
Şurada ben küçücük yuvarlak bir şey görmüştüm. Onu çekti.
Öyle mi? Tamam, şimdi kağıdını bir inceleyelim bakalım. Başka ne özellikleri varmış? Sanki köpük gördüm ben. Köpük özelliği, köpük çekme. Ona göre bakalım. Şuradan tutulması da çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Bak arkadaşlar şimdi şunu şuraya çıkma, çıkarmak istiyorsan şuraya çıkıyor. Şöyle şöyle buraya ayıyor buraya şey yapıyor.
Evet, şimdi bakalım köpük çekelim.
Arkadaşlar tabii de çekiyor demeyeceğiz.
Deneyeceğiz bakalım köpük çekiyor mu gerçekten. Aa, çekti. Arkadaşlar bakın köpüğü çekti. Bir tane daha yapalım.
Ben yapacağım bu şey.
Süpürgeyi bıraktın gittin. Şöyle köpük yapmıştık arkadaşlar. Hayır öyle sürmüyorsun. Köpüğü sadece al öyle koy. Heh. Şimdi çek bakalım onu. Elini kurut. Yeter yeter. Elini kurut. Heh, şimdi çek bakalım.
Aa bu yerine kadar inmiş.
Evet çek bakalım.
Çizebilir miyim sonra? Anne şimdi çizebilir miyim bunu da?
Sileceğiz tabii ki. Bunu da silebilirsin. Islak, ıslak zemini çiziyormuş, şey çiziyormuş diyorum ya. Çekiyormuş. Dur anneciğim bir saniye ben de yapayım ya.
Hmm. Ya onları çekmiyor küçücük diye anne.
Çekti bak, şu tarafı çekti. Heh. Ben bunu çok beğendim Nefes. Bunun ucunu da sil. Hadi sen evi süpürmeye devam et o zaman, olur mu?
Tamam.
Şakacıktan temizlik yap evde, olur mu?
Olur.
Hadi sana kolay gelsin. Senin daha çok işin var. Arkadaşlarına bir hoşça kal yap bakalım.
Bye bye.
Sana kolay gelsin anneciğim, bay bay. Bize bay bay yapmadın ama. Bize bay bay yap, bakmadın.